Gülizar ablam. Ne yapıyorsun sen?
Şey Gökhan Beyciğim, kirlileri topluyorum da şey o.
Ver onu bana. Çıkabilirsin. İki, üç. Hadi. Bismillah. Bismillah. Kızım. Ah. Oh.
Gülizar! Gülizar!
Gülizar! Buyurun hanımım.
Nerede benim siyah hırkam? Hani simli olan, bulamıyorum onu.
Aa ben onu şeyi katlayıp şeye koymuştum. Hemen vereyim hanımım.
Ya inanamıyorum, ver şunu. Katlama şunları, kat izi oluyor. Bin kere söyledim. Dolaba asılacak bunlar.
Bir daha olmaz Sevinç Hanım.
Söyle bakalım. Bugün evde neler oldu ha? Hanginiz yalvarıp yakardınız Gökhan'a?
Ben bir şey demedim Sevinç Hanım. Ağzım açık kaldı. Dilim tutuldu.
Ne zaman gidiyor o yılan? Ha? Eğer gitmezse başınıza neler geleceğini anladınız şimdi değil mi? Ha?
Babası iyileşir iyileşmez gidecek Sevinç Hanım. Bu deli yüzünden. Ne olur bizi sakın sokağa atmayın. Vallahi nerelere gideriz biz?
Vallahi aklı varsa durmaz. Eğer durursa topunuzu birden göndeririz. Anladın mı?
E, elinden tutan olursa durmaz tabii.
Ne dedin sen? Söyle.
Şey diyecektim. Ben e, şey gördüm.
Ne gördün Gülizar? Geveleme, söyle şunu.
Gökhan Bey'in odasında kirleri topluyorum ya. Hani ceplere de bakmayınca bize sinirleniyor.
Ee?
E, işte orada e, siyah yeleğinin cebinde e, bir mektup gördüm.
Ne mektubu?
Mektup işte. Üzerinde kim olduğu da yazıyordu.
Kimeymiş?
Zeynep'ime.
Mektubun üzerinde Zeynep'e mi yazıyordu?
Vallahi billahi Zeynep'ime yazıyordu Sevinç Gözlerimle gördüm.
Sen nereye? İşine dön hemen. Gülizar! Gülizar!
Buyurun hanımım. Buldun mu? Ne yazıyor?
Kendine gel. Bu ne laubalilik?
Siz şey deyince...
Kes! Sen bana söyle şimdi. Bu siyah yeleğin cebinde gördüğüne emin misin mektubu?
Kur'an musaf çarpsın Sevinç Hanım. Gözlerimle gördüm. Üstünde Zeynep'ime yazıyordu.
İyi tamam. İşine bak sen. Bir şey bulur, öğrenirsen mutlaka benim haberim olsun.
Tamam Sevinç Hanım.